Ha, orada kırman gerek.
Nasıl?
Neyle kırmam gerek?
Ha sağ solda çık.
Ya Emre sesini
Aç.
Solda giriş var bak. Sol giriş var senin sol
Ya Emre sesini.
Dur Can gitmek de Emre'yi al.
var bak.
Ay Safo.
Emre sesini sikeyim.
Sen yap ya.
Amına.
Bak Safo.
Yardım ederiz.
Nasıl <laughs> Nasıl kıracağım?
Bol orada piç.
Bak orada bir tane adam olması lazım böyle.
Ah, nerede nerede?
Bak en üste çık, en üste.
Hocam.
Suyun en üstüne çık.
Suyun en üstüne git. Buradan buradan. Oradan ha. Silahla sık oradaki karıya.
Karıya sıkayım silahla Allah.
Aynen kolu aşağı yukarı.
Geride buradayız buradayız salak herif.
Daha yine atlayamıyorum, atlayamıyorum.
Daha fazla inmiyor, daha fazla inmiyor. Allah'ım kafanı kıracağım ya.
At.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, başkası indirsin şunu ya.
Ananı sikeyim.
Ya abi ya ne salak insanlarız amına koyayım ya. Ya bir işi düzgün yapamıyoruz ya. Allah'ım bir iş yapacağız ya.
Kanka sallıyor. Kraken sallıyor ya.
Ya Kraken'ini sikeyim. Bu kadar beyinsiz olduktan sonra Kraken ne alaka amına koyayım. Bir tane
Can sen chest'i alsana.
gerizekalı kendini canında ateş eder. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
Safo gel gel uçuyoruz.
Siktir git orospu çocuğu.
Ne oldu?
Herif benim üstüme doğru yürümeye çalışıyordu. <laughs> Burundaydım. Bak bak şöyle bak bak. Şöyle gitti.
Mustafa gel bin.
Onu nereden buldun?
Mustafa piçi gel buraya gel.
Göremedim orospu çocuğu.
Boktan bir adaymış, hiçbir şey yok. Ama treasure diyor. Kim ne buldu? Ya amına koyayım. Ya nasıl ki? Yavşak ya amına koydum o Suriyelisi. Ben aldım bak benimki mavi yanıyor.
Amına koyayım, amına koyayım, üçüncüsünü öldürdüm ben gene.
Hayır, Can kendini öldürdü.
Aha. Aha. Amına koyayım, Berke'ye bak.
Kanka hayvan.
Alt F4, alt F4. Sabah ne oldu adama?
Koydun mu alt F4'ü? Alt F4 koydun mu?
Ben direkt koydum kanka. Ne oldu o adama?
Takla attı amına koyayım, takla.
Allah. Direkt alt F4 kayboldum.
Bekle, replay'ini alayım, replay'ini alayım onun.
Efendim? Geldim.
Onunu sikeyim.
Allah ben de gittim.
Sen de gittin mi?
Gittim valla.
Kime çarptı ananı sikeyim, tıra çarpıyordum ben.
Bekle. Kanka tır çarpıyor bana. Hayvan ol hayvan ol.
Hayvan.
Gel oğlum.
Hocam mesaj.
Orospu çocuğu bak tıra bak tıra. Ananı sikeyim.
Berke tersine getir, tersine getir.
Bir şey olmaz. Gel gel gel. Bu arkamdaki kim? Emre değil mi?
Ben. Baba dönüyor ha.
Dur Emre şunu. Emre. Elini ekmek de şunu bekleyin.
Beyler takla.
Ya Allah belanı nasıl beni ben ne oğlum.
Emre geç, sal sal bana bu sal. Geçeyim önüne. Sağa gideceğiz Safo, sağa sağa.
Bekle bekle.
Ne koyayım
Ya Paco senin o götünü sikeyim ya.
ya amına koyayım Berke, niye geç söylüyorsun şunu ya?
Ya. Gideceğim ya.
Emre F7 çek, F7 çek, F7 çek.
<laughs> Ne koyayım ya.
F7 çek, F7 çek. F7 çek, çabuk çabuk.
Yardım edin. Amına koyduklarım, yardım edin amına koyayım.
Lan F7 çek. F7 çek amına koyayım.
F7 çek F7 F7 amına koyayım Safo.
Ya Allah'ım ya belki amına koyayım. Son saniye sağdan önce Safa.
Berke. Abi senin gibi yol kaptanını sikeyim Berke bak.
Ya geri zekalı.
Ya salak.
Allah aşkına.
Tam diyor. Safo çabuk barikat inecek. Çabuk çabuk çabuk. Bas bas bas. Ananı sikeyim.
Sikeyim geçtim.
Ben de geçtim, ben de geçtim.
Geçtim.
Anladım, kapanıyordu, üstüme kapanıyordu.
Hocam karşıdan tır geliyor. Dur amına koyayım.
<laughs>
%100 hasar abi.
Adam götümü sikti benim götümü. Karşıdan gelen benim götüm.
Deniz alın beyler.
Sen bana bak, bana bak, amına koyayım, bana bak.
Ne oluyor lan?
Belki arabaya iki tane koydum.
Benim koydum zaten bilerek.
Bak önüme kırdı beni. Ben kaza yaptım.
Kim <laughs> Emre kim o kaza yapan?
Orospu çocuğu. Kim onun numarayı söyle. Sağa çek savaş.
Gel Safo gel.
Sağa çek sağa sağa çek sağa sağa.
Sağa çek.
Savaş sağa çek savaş savaş.
Vursana, vursana, vursana.
Ama önüne git, önüne git.
Bak şimdi onu.
Önüne gidip fren bas. Onları sikeyim.
Gördünüz mü? Üçüncü savaş. Nereden? Düz değil mi?
Düz düz. Baba bak onun sikeyim. Amına koydu adamı.
Sen mi çarptın, herif sana çarparken mi oldu?
Böyle bana çarpmaya çalışırken kendi düştü. Sağdan mı Berke lütfen.
Emre sağ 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 sağ. Ananı sikeyim seni.
Son.
<laughs> Amcık Emre.
Salak son saniye söyleme şunları ya.
Bekle gel. Emre'ye bak yazık amına koyayım denizin ortasına. Yüz lan şimdi pezevenk seni.
Ayber Allah belanı versin. Gelip versin.
Amına koyayım, amına koyayım.
Köpek.
Oo rüzgar severim.
Aa Ayberk götünü sikeyim. O nasıl rüzgar almak? Ben aşağı dön pite dön belanı.
Aşağı dönmeyi siktir et, ben burada sıkıştım. Sıkıştım ben burada, dur.
Bekle yardım edeceğim.
Orası bir şey.
Amına koyayım o neydi? Ananı sikeyim from pink gitti.
Al git birinci ol.
Amına koyayım teker yok.
Abi ben...
Döne döne birinci oldum ya. Alayım mı replay'ini onun?
Hem abi saç. Niye ben penaltı alıyorum?
Alsana, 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 alsana.
Adam önümde kaza yaptı.
Bu arada neredeyse de yetişiyordum ha.
La adam önümde kaza yapmadı.
Allah dönmüyor.
Emre sen ne amına.
Kanka dönmüyor dönmüyor.
DNF bu arada Emre.
Evet evet. Ananı sikeyim dön artık ananı sikeyim.
E'ye bas, E'ye bas, acil E'ye bas.
Oğlum dönmüyor amına koyayım araba dönmüyor.
Neyse hepsini seviyorum. Hepsi güzel ama.
Black Ops 2 ayrı oyun zaten.
Emre bir gelsin de Ayberk de bir gelsin.
Aklımdan ağzına Origins işte yapıyor zaten.
Sokacağım Origins'ine bir multiplayer at.
Ananı sikeyim çok korktum. Kanka gitme gitme merdivenlere gitme. Legion piçi bekliyor. Onu demiyorum sanırım.
Evet, tamam.
Neydi sol değil.
Ne oluyor oğlum?
Bana da mı geliyor orospu evladı?
Mikrofon ne? O mikrofon ne? RLY Panla diye biri var. Mikrofonu Berke'nin o şey var ya. Emre gibi yaptığı onun gibi.
Tamam sağdan girdim ben.
Amına koyayım.
Sağdan girip sola dönüyorum değil mi köprüden?
Evet.
Tamam Brüksel tabelasını takip ediyorum ben. Sapo amına koyayım Sapo. Ya amına koyayım.
Ya abi ya dönmedi, araba dönmedi ya. Sen
7 enter ya. İyi tamam sıkıntı yok yolun başındayız.
ya abi.
Allah kafanı kıracağım ya. Ya manyak.
Ananı yapma işte ya. Dokundurma işte. Dur ellerimi.
Emre yavaşla 80 git.
Ha motor arızası, motor arızası, motor arızası.
Ananı sikeyim.
Oha Safu.
Motor arızası, motor. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. İyi iyi.
%100 hasar.
Yok yok gider o gider.
Abi onu replay'ini alsanıza dışarıdan. Motor arızası.
Aldım.
Ama motor arızası verdi, durdu bir an benim.
Yok abi gitti.
Ya F7 mi?
Abi onu Ayberk onu replay'ini alabiliyor musun?
Aldım. Aldım.
Emre yavaşla 80 git.
Ha motor arızası, motor arızası, motor arızası.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oha Safu.
Motor arızası, motor. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. İyi iyi.
%100 hasar.
Yok yok gider o gider.
Abi onu replay'ini alsanıza dışarıdan.